Yeşil'i tanıyorum, Yeşil'den faydalandım.
on bir Eylül'den kırk gün önce haberim olduydu orada bir önemli bir patlama, bir şey olacağı olay.
Falaka attınız mı?
Attım.
Anlattıkları, yaşadıkları adeta Türkiye'nin bilinmeyen, görünmeyen yüzünün resmi. MİT Kontrterör Dairesi eski Başkanı Mehmet Eymür seksen bir yaşında hayatını kaybetti. Normalde istihbaratçılar ortalarda pek görünmez, resim vermez, yüzlerini göstermezler. Farklı bir tablo çizdi, sayısız röportaj verdi, kitaplar yazdı. Türkiye'nin yazılmamış tarihini anlattı. Hatta kendi de itiraflarda bulunarak suçlarını kabul ederek.
Falaka attınız mı?
Attım.
MİT'te bu sistematik sorgular, işkence sorguları yapılıyor muydu? Bu alet edevat var mıydı? Vardı dedi.
Peki kim bu Mehmet Eymür? Bugüne kadar neler anlattı, neler yaptı? Türkiye'nin gerçek yüzünü, anlatılmayan tarihini görmek için hadi gelin eski bir istihbaratçının hayatındaki kritik görevleri, açıklamalarını mercek altına alalım. Mehmet Eymür MİT'te önemli görevlerde bulundu, terörle mücadele şubesinde görev aldı. O dönem Suriye'de bulunan Abdullah Öcalan'ın yakalanması için Yeşil ve askerlerle bombalı suikast operasyonu düzenledi. Başarılı olamadı. Öcalan bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar yakalanamadı. Peki neden? Mehmet Eymür anlatıyor.
Kendi içimizde bile yani yakalanmasının veyahut da imha edilmesinin çok yanlış olduğu kanaatini taşıyan arkadaşlarımız da var.
Türkiye'nin kapanmayan en büyük yarası faili meçhul cinayetler, adam kaçırmalar konusu. Bugün bile devam eden bu yöntemlerle insanlar büyük acılar çekti. Hala her cumartesi Galatasaray Meydanı'nda insanlar yakınlarını arıyor, suçluların ceza çekmesi için seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Devletin içerisine çöreklenmiş organize suç grupları bugün siyah transporterlarla yaptıkları adam kaçırmaları eskiden beyaz toroslarla yapıyordu. Mehmet Eymür'ün bir dönem çalışanı olan Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım onlarca kişiyi infaz etti. Daha sonra gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Yaşıyor mu, yüz ameliyatı yapılıp başka bir hayat mı sürüyor? Hiçbir zaman tatmin edici bir cevap bulunamadı. Eymür eski adamı Mahmut Yıldırım'ı anlatıyor.
Yeşil'i tanıyorum, Yeşil'den faydalandım.
Güneydoğu bölgesinden e, çıkarıldı ve Ankara'ya yerleşti. Yerleşince eskiden kendisini tanıyanlar bizim yurt dışı faaliyetlerimizde yararlı olabileceğini söylediler. Tabii ki prosedürlere uyarak da kendisinden faydalandık. Şimdi böyle adam kullanılır mı diyeceksiniz biliyorum. Evet, bizim, bizim Yönetmenliklerimiz buna uygun. Temiz adam bizim işimize yaramıyor.
Türkiye yıllardır mafya ile siyasetçilerin, devletin içerisindeki bazı bürokratların ilişkilerini konuşuyor. Bu süreç Abdullah Çatlı'nın bir polis müdürüyle aynı arabada hayatını kaybetmesiyle başladı. Sadece MİT değil, devletin içerisindeki başka istihbarat örgütleri de mafya gruplarını kullanıyor. Bu durum devleti hukuk dışına çıkartıyor. Kanunlardan, yasalardan üstün, yaptığı suçları örtülen imtiyazlı mafya babalarının doğmasına sebep oluyor. Bir istihbaratçı olarak Mehmet Eymür tam bu ilişkilerin göbeğindeki bir isim. Eymür bir operasyonda mafya babası Alaattin Çakıcı'yı kullandıklarını, Çakıcı'nın bizzat MİT eski başkanı Şenkal Atasagun'un adamı olduğunu anlatıyor.
Çakıcı'yı bir operasyonda kullandık. Ondan sonra benim aram bozulmuştur Çakıcı'yla.
Mehmet Eymür'ün hayatına, aldığı görevlere baktığınız zaman aslında devlet içerisindeki grupların savaşları net bir şekilde görülebiliyor. Eymür'ün savaşı aslında devlet içerisinde çıkar çatışması yaşayan grupların savaşı olarak tanımlasak yanlış olmaz. Mehmet Eymür Amerika'da bulunduğu dönemde bir site açtı ve birçok bilgiyi ifşa etti.
Ağır geldi bana tabii bunlar. Bir daha dedim gelmeyeceğim Türkiye'ye. Ama sonra türküler dinlemeye başladık.
Orada.
Marşları dinlemeye başladık.
Kendi savaşında en çok mücadele ettiği iki isim var. Birisi Mehmet Ağar, diğeri Doğu Perinçek. Mehmet Ağar'ın kokain çekmekten dolayı burun ameliyatı olduğunu bile söyledi. Bu olay tarihe iki Mehmet'in kavgası olarak geçti. Mehmet Ağar'ın devlet içerisinde kadrolaşma yaptığını, gücü olduğunu, yasa dışı işlere karıştığını belirtti.
Yurt dışından, yabancı servislerden bilgi geliyordu. Belçika'dan, Belçika'dan, hatırlamıyorum. Kaçakçıların belli bir numarayla görüştüğü. Bunu diyorlar, emniyetten sorduk, cevap gelmedi. Bir ara bakıyoruz Mehmet Ağar'ın telefonu.
Mehmet Eymür, ikinci büyük düşmanı Doğu Perinçek'i ise sürekli hapiste kalması gereken bir kişi olarak tanımladı. Perinçek'in Aydınlık Dergisi ve gazetesinde yazdıklarıyla çok insanı hedef gösterdiğini, deşifre ederek öldürülmesine sebep olduğunu, Bay Pipo lakaplı istihbaratçı Hiram Abas'ın katilinin Perinçek olduğunu iddia etti. Fakat asıl bombaysa Perinçek'in İngiltere ve Amerika adına çalışırken takip ederek suçüstü yakaladığını anlatması oldu.
Biz bunu takip ettik, takip ettik. Suçüstü yaptık sonunda. Amerikalıyla beraberken paralarla, dokümanlarla, şeylerle hepsini yakaladık.
Mehmet Eymür, Türkiye'nin yakın tarihinde yer alan iki olay hakkında da önemli bilgiler paylaştı. on beş Temmuz'un raydan çıkmış MİT çalışması olduğunu belirtti.
Ergenekon isimli silahlı bir terör örgütü olduğunu anlattı. Mahkemeye gidip ifade verdi, Gladio yapılanmasının halen aktif olabileceğini söyledi.
Madem siz gerillasınız, biz de kontrgerillayız demiştir.
Yazar Ahmet Altan istihbaratçıların açıklamalarına hep şüpheyle bakmak gerektiğini söyler. MİTçi Mehmet Eymür de anlattıklarıyla, anlatmadıklarıyla, dizinde top sektirir gibi rahat röportaj vermesiyle şaşırtıcı bir istihbaratçı portresi çizdi. seksen bir yaşında sırlarıyla gözlerini yumdu. Gerçeklerin ne kadarını anlattı, ne kadarını kendine sakladı bilmek hiçbir zaman mümkün olmayacak.